Ne örüyorsun?
Ne öreyim?
Anan ne örüyor?
Ne örsün?
Baban ne örüyor?
Ne örsün?
Kazak örün.
He, öreriz.
Kazak öremezseniz atkı örün. İyi olur.
He vallahi üşüyor soğukta.
Sen niye böyle güzelsin? Sen kimlerdensin?
Aman.
He.
Aman kız ne söyleyeceğim?
Adın neydi anam senin?
Bengü kız.
Bengü mü?
He.
İyi. Bengü diye isim mi olurmuş? O nasıl isim?
Var kız var senin ne sanki?
Benim ismim Hacar.
Abo kız bu ne?
Anam bana Hacar demiş. İyi ki pancar demiş. <laughs> Anam acıdan ne dediğini bilmiyormuş. Ben doğduğumda çok acı çekmiş anam.
Vay anam.